Doğan AKKÖK Motivation for Everyone. Zor zamanları hep hayatımızın karanlık dönemleri olarak hatırlarız. Ben hatırlıyorum zifiri karanlık geçen günleri. Zorluğun ne olduğunu, kötü olan ne varsa karanlıkla bağdaştırırız. Hatta zihnimizde bile o anı canlandırırken biraz soluktur her şey. Her ayrıntı biraz gri kalır aklımızda. Karşımızda duran anılar bile siyah beyazdır. Bunu neden anlatıyorum? Bizim meselemiz aslında karanlıklar. Hadi düşünelim. Gün ne zaman başlar? Hayır, güneş doğduğunda değil. Gece yarısı, tam sıfır olduğunda, tam her şey zifiri karanlığa gömüldüğünde, tam her şeyin başlangıcı yine karanlık olduğunda, kimse yokken, sessizlik hakimken. Şimdi sana soruyorum. Bir günün bile başlangıcı karanlıkken, zaman bile en karanlık anda başlıyorken biz neden karanlık tarafımızı başlamak için kullanmıyoruz ha? Evet, acı yanlarımızı, bizi daha güçlü yapacak o karanlık tarafımızı neden başlamak için kullanmıyoruz? Bakın, acı ama gerçek bir şey var. İnsanın iradesini ve sınırlarını belirleyen şeyler hep acı veren şeylerdir. Hayata tutunma çabanızın yanı sıra kaybettikleriniz, içinize oturan o sıkıntılar, size acı veren şeyler, hayalini kurduğunuzda yüreğinizi acıtan şeyler başlangıç yakıtımız olabilir. Yeniden başlamanın kararı tamamen senin elinde. Ama ben en karanlık tarafımı, içimdeki canavarı yeniden başlamak için kullanacağım. Ah, katıl bana. En karanlık anların içinde bir mum yakıp o karanlığı güce çevirelim ve aydınlığa ulaşalım. Bunları söylemenin ne kadar kolay olduğunu ben de biliyorum. Ama düşünsene. Elimizde bir mum ve muazzam derecede yanan bir irade var. Bu şu homurdanmak yerine kalkıp o mumu yakmak için en iyi zaman. Güven bana. Seslendiren Doğan AKKÖK.